Öğrenciler, akademik personel ve kamuoyuyla şeffaf bir bilgi paylaşılmadan doğrudan Tunceli Valiliği İdari Biriminin ve Tunceli Adliyesi İdari Birimlerinin Munzur Üniversitesi yerleşkesi içerisine ayrı bir kurum olarak yerleşmesi doğrudan anayasanın 130. maddesinde belirtilen üniversitelerin özerkliği ilkesine aykırılık arz etmektedir. Üniversitelerin özerkliği demek ayrı bir özerk yapıda kanun maddesine tabi olmak demektir ve bu da Yükseköğretim Kurumları Kanununca belirlenebilir. Burada Tunceli Valiliği'nin ve Tunceli Adliyesi'nin hangi idari usullerle söz konusu Munzur Üniversitesi yerleşkesi içerisine yerleştirildiği tarafımızca bilinmemektedir. Bunun da doğrudan kamuoyuyla bir bilgi paylaşımı yoluna gidilmesi gerekirken kapalı kapılar ardından şeffaf olmayan bir süreç yürütülerek üniversiteye söz konusu idari birimlerin yerleştirilmesini biz kabul etmiyoruz. Üniversiteler bilim ve sanat yerleridir. Özellikle anayasanın 27. maddesinde bilim ve sanat hürriyeti başlıklı maddesinde bu durum ayrıntılı olarak açıklanmıştır. İnsanların özgürce kendi eğitimlerini yaptığı, öğretimlerini sürdürdükleri idari kurumlardır. Tunceli Valiliği'nin ve Tunceli Adliyesi'nin bu yerleşke içerisine yerleşmesiyle ilgili kanun maddesi de haliyle ihlal edilecektir. Gene idari personelin çalışma şekli ve diğer personellerin çalışma usullerine biz baktığımızda anayasanın 48. maddesinde belirtilen çalışma hürriyeti de bu bakımdan sekteye uğrayacaktır. İlgili kanun maddelerinin önemli dikkate alınması ve anayasal çerçevede özüne indirgenerek bir yoluna çevrilmesi gerekmektedir. Özellikle biz akademik personelin özerkliğinden bahsetmiştik. Akademik personel sonuçta toplumda bilimsel verileri doğrudan insanlara aktaran, öğrencilere aşılayan ve bu öğrencileri topluma iyi bir birey olarak kazandıran kişilerdir. Akademik personelin özerk olmaması demek ileride çok ciddi problemleri beraberinde getirecektir ve bu da çok ciddi hukuksuzlukları doğuracaktır. Üniversitede öğrencilerin özgür yaşam alanları sekteye uğrayacak. Güvenlik gerekçesiyle zira adliyeler ve valilikler yüksek korunaklı yerler olup bu bakımdan öğrencilerin özgürlük alanını kısıtlayıcı güvenlik tedbirleri alınacak ve bu da öğrencilerin doğrudan yaşam alanlarına ağır müdahale teşkil edebilecektir. Gene biz özellikle adalete erişim noktasında çok ciddi problemler yaşanacağını düşünüyoruz.
Mesafe çok uzak şehir merkezinden, ulaşım imkanları çok kısıtlı. İnsanların ekonomik kaygıları var. Bu ekonomik kaygılardan kaynaklı olarak da üniversiteye doğrudan ulaşım araçlarıyla gitmesi de gerçekten çok güçlük çıkaracaktır. Bahsi geçen yere yakın mesafelerde öğrencilerin otostop yapıp Tunceli merkeze geldiklerini görüyoruz. Yani buna ilişkin gerekli altyapılar oluşturuldu mu? Bunlardan da habersiziz. Avukatlar olarak, baro olarak da çok ciddi kaygılarımız var. Nitekim Munzur Üniversitesi Rektörlüğü'nün yerleşkesi içerisine girecek bir Tunceli Adliyesi'nden bahsediyoruz. Burada tahakküm kurma hadisesi gündeme gelebilir ve yer sıkıntısı noktasında alanlar daraltılabilir. Daha evvelden de baro olarak, Tunceli Barosu olarak bu problemleri yaşamıştık. Nitekim adliye içerisine avukatların araçlarıyla girişlerin engellenmesi, yasaklanması ve buna ilişkin gerekçe olarak da kampüs alanının Tunceli Valiliğine ait olması gösterilmişti. Munzur Üniversitesi'nde de benzer hadiselerle gene karşılaşabiliriz. Nitekim avukatların araçlarının gene bahsi geçen yerlere yaklaştırılmaması gündeme gelebilir. Bu da bizi gerçekten de haliyle yoracak bir uygulama olacaktır. Fazla bir mesai harcayan avukat meslektaşların bu gibi hadiselerle karşılaşmamasını da istiyoruz. Bu sebeple bilim yerleri olan Munzur Üniversitesi'nin yerleşkesinin doğrudan bu kurumlara tahsis edilmesi kabul edilebilir bir durum değil. Projelendirmeden bahsedildi, tahsisten bahsedildi ancak baronun herhangi bir şekilde bu sürece dahil edilmediğini biz çok açık ve net gördük. Baronun dahil edilmediği bir süreçte zira en fazla mesai harcayacak olan avukatların bu durumunu göz ardı etmek de çok dikkat çekici. Bu bakımdan biz sosyal ve kültürel yapı kapsamında özellikle Dersim bölgesinin bu homojenik yapısı kapsamında adliyenin farklı bir yerde yapılmasını isterdik. Böylesi bir bilim yerinde Munzur Üniversitesi'nde adliye yerleşkesinin olması kabul edilebilir bir durum değil. Adalete erişim hakkı bu bakımdan kısıtlanmakta. Anayasanın o 36. maddesi çok geniş yorumlanır. Burada adalete erişim hakkı keza gene anayasanın 2. maddesinde belirtilen sosyal devlet hakkı kapsamında adalete erişimin kısıtlanacağı tartışmasızdır. Biz de Eğitim Sen'in bu konuda bu görüşlerini önemsiyoruz. Eğitim Sen de konuya ilişkin çok detaylı olarak Üniversitedeki özerkliği kısıtlanacağı noktasında açıklamalarda bulunmuştu. Biz de baro olarak bu açıklamaları destekliyoruz. Bir an evvel bu karardan dönülmesini, dönülmemesi halinde bizler de baro olarak hukuki süreç başlatacağımızı ve adliye yerleşkesinin değiştirmesi gerektiğini düşünüyoruz ve buna ilişkin süreci de takip edeceğiz.